Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizinle beraber bugün sizinle beraber bugün sizinle beraber Xbox üç yüz altmış kullanımı, kullanımını göstereceğiz. Xbox üç yüz altmış kullanımı, kullanımını göstereceğiz yani. Sizinle beraber X, Xbox üç yüz altmış kullanımını göstereceğiz. Şuraya bastığınızda, yani şuraya bastığınızda şuraya bastığınızda televizyondaki şu açılıyor. Yani şuraya bastın, şuraya bas, şuraya bastığınızda bu açılıyor. Şuraya bastığınızda, yani buraya bas, yani buraya bastığınızda bu açılıyor. Yani şimdi de yani şuraya bastığınızda C D, C D ta-, C D takma yeri açılıyor. Yani şuraya bastığınızda C D takma yeri açılıyor arkadaşlar. Mesela şu A, mesela bak, bakın mesela, mesela şuna bastığınızda, A'ya bastığınızda, A'ya bastığınızda oyun açılıyor. Yok pardon. Dur pardon. Şura, şurada kum, joystick'i aktif ediyorsunuz. Yani şuna bastığınız arkadaşlar, şuna bastı, dur affedersin. Yani şuna bastığınız arkadaşlar, şuna bastığınızda, yani arkadaşlar yani buna bastığınızda, buna bastığınızda joystick dev, do, joystick'i açıyorsunuz. Yani, yani arkadaşlar şuna bastığınızda joystick'i açıyorsunuz. Yani şu bak şu A'ya bastığınızda arkadaşlar, şu A'ya bastığınızda bak şuradaki parmağın, parmağımın gösterdiği yerdeki A'ya bastığınızda oyun açılıyor. Yani bence bu kadar.